Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mert. Yüksek Elo'yu gördüm, hemen video kaydını başlattım. Jungle seçmiştim, bana A D C attı. Ama A D C oynadığım birkaç tane karakter var. Onlardan biri de Tristana. Ee, çok güçlü olduğunu düşünüyorum. Özellikle bu ölümcül tempo menzil metasından sonra. Ama koridor aşaması zayıf bir karakter. Ee, ben bu çarı ormanda falan da oynuyorum. Duruma göre. Duruma göre dedim, karşıda Lilia Jungle varsa ben Tristana Jungle alıyorum. Ve gerçekten çok s-, rahat geçiyor maç. E, koridoruna gelirsek koridoru karşınızdaki adamlar iyi ise zayıf. Çünkü menzili yok. Menzili olmayan bir Tristana. E, yani çok fazla bir şey yapamıyor. Sadece rakibin hata yapması lazım. E'lerimi falan rakibin üstüne yığdırmam lazım. Öyle güzel şeyler yapabilirim diye düşünüyorum. Karşımızda Zeri ve Nati var. Nati'den agresif bir giriş. Mesela Nati'nin bu kadar zorlaması yanlıştı. Bayağı bir damage yiyecek.
Hadi, sıkıyorsa yoluma çıkın. Biraz barut her şeyi halleder.
Üf. Ucundan tutmadı. Nati bir tık agresif oynuyor. Sanki hata yapmaya meyilli bir oyuncu gibi.
Yalnız önce isabet ettirmen lazım.
Rakibin master'ı o gibi. Derken adam yapıştırdı çapayı bana. Kaç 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 kaç.
Bak da gör.
Yok. Zeri ile öyle dümdüz vuruş trade'ine girdiğim zaman Zeri beni cezalandırıyor. Ee, bir tık daha şey oynamamız lazım. Kendi politika, kendi politikamıza uygun oynamamız lazım. Yani jungle'ı bekleyip ölmeden bir koridor aşaması geçirmek iyi olur. Tabii ki rakip hata yaparsa
Havai fişek gösterisine hazır mısın?
dalarız. Bizim jungle bu side'da.
Saldırıyorum. Emir dediğin aslında yol gösterici bir seçenek.
Tristana'da benim koyduğum build, e, bu görünen değil. Ayakkabıyı saldırı hızı kasıyorum. Genellikle ilk item kana susamışa gidiyorum ama bu maç mahvolmuş da kasabilirim. Çünkü karşıda çok fazla can kasacak karakter var. Ama kana susamış ve Navori bana gerçekten çok güzel bir güç patlaması veriyor. Yani ondan da kendimi mahrum bırakmak istemiyorum. Bu minyonu kesmiyorum işte, bir tane minyon kaybetsin. Rakip bir tane kaybetti. Karma'yı yakaladı. Ama Nati, Nati çok dibe girdi. Güzel kite'lıyorum şu an. Öldü bu çocuk.
Buna da vurayım diyeceğim. Bitkinliği yedik. Evet, bitkinlik difi yedik. Nati çok fazla agresif oynuyor. Yani rakip hata yaparsa, üste gelirse tabii ki amenna saldırıyorum. Ama gelmezse karşı jungle'ı görmeden, bizim jungle gelmeden öyle hadi trade atayım, dalayım kafasında bir A D C oyuncusu değilim ben.
Emir dediğin aslında yol gösterici bir seçenek. Yakala bakalım.
Genellikle de bu... Aa, base'imi bozdular ya. Saldırı hızı ayakkabısını çıktıktan sonra bir tık can çalma için Yampiri asa bittiğinde base atıp onu almak istiyorum da şu anda atamayacağız tabii.
Silah bakımı ve cephane doldurma vakti. Yalnız önce isabet ettirmen lazım.
Olaf Shen'e gitti. Ya oyunun böyle gittiği senaryoda ben Tristana ile bu maçı taşırım. Yani bizim takım önde bile hatta. Yani geri düşmesinler yeter. Çünkü karşı A D C bana vuramayacak ve ben hepsini birden patır patır vuracağım.
Miğfere ne gerek var?
Olaf'ı gördük. Zeri base'e gitmedi. Onun base atmaması bizim işimize geliyor. Ana itemini bitirmeye çalışıyor ama şu an güçsüz. Olaf'ın red'i çıktı. Olaf red'inde.
Yol gösterici bir seçenek.
Aslında red'ine baskı kurabilir miyiz diye düşünüyorum da zor. Olaf piki de çok güçlü.
Bak da gör.
Vi'nin üçlü kuvvet alınabilir diyor. Adam itemini alıp Ejder'e gelecek. Bunun sinyalini verdi bize. Olaf buralarda gibi bir değişik bir agresif oynuyorlar.
Yalnız önce isabet ettirmen lazım.
Baksana Hex Flash'la girmeye falan çalışıyor adam.
Hazır. Nişan al. Ateş!
Tamam, girdi. Burada bunu kayıtlayacağım. Keserim, keserim. Ulti. Bir tane düz vuruş ulti. Tamam. Oh, öldüm sandım, ölmedim ya. Vallahi benim için çok iyi oldu. Buradan kuleye de vururum. Olaf'ı aşağıda gördük. Ki Olaf şu an zaten alete başlamıştır.
Kötü adamlar gelsin bakalım.
Buradan kazıyabildiğim kadar kazıyım.
Sen mi? Hadi bakalım.
Bir tane daha alabileceğiz mi?
Kafalara dikkat. Hadi.
Bir tık geç kaldık.
Yoluma çıkın. Bakımı ve
Güzel, base'imi bozmadılar. Nati görünmüyor.
Bunu denemek için sabırsızlanıyorum.
Of. Eğer orada ölseydim çok kötü olurdu ya. Kaç tane barikat kaybederdim. Tempo giderdi, her şey giderdi. İyi ki ölmedik.
Saldırıyorum.
Yani A D C'de de çok fazla konuşacak bir şey yok. İnsan kendi koridoruna odaklı olduğu için işte şu takım şurada, bu takım şurada. Onlara dikkat etmiyor insan.
Aslında yol gösterici
Bak Nati tekrar girdi. Yani Nati'nin bu hareketleri çok yanlış ya.
Kafalara dikkat. Görüşürüz.
Bu oyunu buradan hayatta kazanamazlar bu arada. Yani ben kasmadığım senaryoda maçı taşımayı konuşuyorum.
Halleder.
Takım da iyi bu arada. E bir de kastık yani. Yok, oraya gidemem. Burada bir wave push'u alayım.
Yalnız önce isabet ettirmen lazım.
Tamam, bize gelmiyorlar. Rakip ormancının şeyini de çalayım.
Yakala bakalım. Kafalara dikkat. Kötü adamlar gelsin bakalım.
Yani bak size düşük elo'da mesela Tristana çok daha rahat bir şekilde çalışıyor. Ama onun harici ben her elo'da eğer karşıda sizin vurabileceğiniz adamlar varsa Tristana her şekilde çalışır. Yalnız bizimkilerin orada trade atmaması lazım. Evet, Yasuo kaşındı.
Yalnız önce isabet ettirmen lazım.
İnşallah karma çıkar. Karma da çıkamadı. V
Patlamaya hazır ol.
güzel, V ölmedi en azından. Ama iki tane kule kaybedeceğiz gibi.
Ne gerek var?
Bak Yasuo'yu spamlıyor. Veya Yasuo'nun orada girmesi büyük hata. Ya Olaf, Olaf böyle pozisyonları çok sever.
Yakala bakalım.
Oha, Shen ulti atmış. Shen ulti atmış.
Emir dediğin aslında yol gösterici bir seçenek. Görüşürüz.
Çok sıkıntı ya. Killerin bende kalması çok sıkıntı rakip için. Yani A D C oynarken işte olabildiğince kite'layacaksınız ya.
Havai fişek gösterisine hazır mısın?
Çok bir olayı yok A D C'nin. <laughs> Yani şöyle böyle diye an-, insan jungle oynarken bir sürü şey anlatınca yani bir video bir durgun mu geçiyor ya? Yani işte adam üstüme geliyor. Karşı A D C'den damage yemeyecek şekilde olabildiğince kite'laya kite'laya kesiyorum. Şimdi bak bir Navori'yi buraya bir koyuyorum. Ondan sonra seyret abi şovu.
Hadi, sıkıyorsa yoluma çıkın.
Saldırı hızını basalım.
Kafalara dikkat! Patlamaya hazır ol. Kötü adamlar gelsin bakalım.
Vi ile Morde kapışıyor. Bak. Nati gene daldı. Ölümcül tempoyu stackledim.
Filtrere ne gerek var?
Baksana abi şu range'e. Bir de on beş level olduğumu düşün. Bak nereden vuruyorum adama.
Kötü adamlar gelsin bakalım.
Baksana şu saçmalığa. Yani böyle bir A D C varken mesela kim oynar? Kai'Sa diyormuş. <laughs> Ya ben bu sezon bu muhabbeti çok yaşadım ya. Mesela
Yalnız önce isabet ettirmen lazım.
şunlara yakalanmayalım. Ya mesela A D C'lerle beraber giriyoruz. Yani adam insta pick Kai'Sa alıyor mesela. Kai'Sa Kai'Sa. Abi ne Kai'Sa'sı ya?
Dediğin aslında yol gösterici bir seçenek.
Tam al Kai'Sa'nı da karşına iyi bir bot lane geldi mi? Mesela Caitlyn'i çekti mi? O Kai'Sa'yı koridoru dar ediyor mesela. Ya bir tane Caitlyn Milio geliyor karşıya.
Patlamaya hazır ol.
Kai'Sa vuracağım diye uğraşıyor mesela. Vuramıyor fight'ta. Direkt vuramadan yok oluyor.
Hadi, sıkıyorsa yoluma çıkın.
Yani bu range menzil olayı çok iyi ya yani. Şimdi bak
Kim belasını arıyor? Sen mi?
benim üstüme oynayacaklar. Aha geldiler bak. Kaçtım. Burada bir tık base'e gitmem gerekiyordu. Ama devamında sıfır sıkıntı.
Havai fişek gösterisine hazır mısın?
Vi de buraya yetişti.
Bak da gör.
Bak. Bak Zeri garibim. Vuramıyor abi, <laughs> vuramıyor yani. Zeri dediğin karakteri mesela sağa sola dönerek de düz vuruşlarını dodge'layabiliyorsun. Derken kuleye ölüyorduk.
Ve cephaneli olur.
Yani <laughs> videoda ne diyeceğimi de bilemiyorum. Şey diyenler olacak. E takımın iyi. Böyle takım olursa herkes Tristana oynar.
Sanıyorum.
Abi öyle değil. Alın oynayın abi yani.
Gösterici bir seçenek.
Sadece bu maç, bu maça özel değil bu Tristana olayı. Gerçekten çar güçlü.
Biraz barut her şeyi halleder.
Ya karşıda mesela Kai'Sa A D C var, tamam mı? İşte çok iyi bir oyuncu mesela. Sen koridorda abi safe kalacaksın.
Kötü adamlar gelsin bakalım.
Alacaksın Tristana'nı mesela. Adama kırmızıyı bırakalım. Şimdi biz de ormancı meyiniz, bu centilmenliği yapalım. Abi alacaksın Tristana'nı. üç item olacaksın. üçüncü itemi Runaan koyacaksın. Başlayacaksın pat pat vurmaya.
Yalnız önce isabet ettirmen lazım.
Bak şimdi. Tak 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 tak. Bak. <laughs> Nerede abi? Zeri nerede? Ya şimdi ben karşı takımda Tristana olsaydım daha sıkıntı ama en azından vurabilirdim yani. Shen'e vururdum. Patır patır vururdum abi.
Yoksa yoluma çıkın.
Bak adamlar yaklaşamıyor. Bir yaklaşsa gücü göstereceğim ben size de gelmiyor adamlar.
Kafalara dikkat. Lifere ne gerek var?
Bu nasıl bir video oldu ya?
Saldırmak için kendimi aldım.
<laughs> Evet, T-Rex doğdu. Evet bak bilgiye gel şimdi. <laughs> Base atmıyorum. Ben bu lane'i pushluyorum. Bak Shen de soldan pushluyor. Mesela T-Rex alındı mı abi? Hep beraber midden gitmeyin. Gidin abi sağlı sollu pushlayın.
Havai fişek gösterisine hazır mısın?
O esnada da eğer takımınızda sağ, sağ koridor, sol koridordan pushlayan adamlar varsa gidip bir zahmet midde fight atmayın mesela. Fight atarsanız gider. Bu, bu adam beni yakalarsa mesela büyük satış. Şimdi benim T-Rex'in arkasında vuruş gücü olmam büyük avantaj. Bak şimdi Yasuo güzel bir W kullanırsa eğer, güzel W'dan kastım ne mesela?
Her şeyi halleder.
Ben Yasuo oynayan bir insan değilim, anladın mı? Ama burada Yasuo'nun yapması gereken şey şu. Bizim minyonlar tam geldiği an W'sunu basacak abi oraya, direkt kuleye alacağız.
Gösterici bir seçenek.
Ama bu adam ne yaptı? W'yu erken, erken harcadı. Erken harcadığı için alıyoruz mu kuleyi?
Silahım da iyi tutuyor ha.
Alamadık. Çünkü neden? W'sunu erken harcadı. Bak gene yanlış yaptı. Bak W'sunu gene attı. Kanka niye atıyorsun ki şu an?
Yalnız önce isabet ettirmen lazım.
Minyonlar geldiğinde at da heyimler temizleyemesin minyonları. Mesela şu an o adamın W yanlış kullanımından dolayı bu kulede biz vakit kaybediyoruz. Yalnız adamlar kuleyi açtırtmıyor ya. Olaf'ta da donmuş yürek var. Vuruyoruz, saldırı hızımız düşüyor. Tamam, biz de yukarıya açalım. Oo, Shen'den güzel hareket geldi bu arada. Ha bak girdi. Gel baba, gel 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 gel. Bak flash attı. Baksana abi, hile gibi karakter. Dur az şunlara vurayım ya. Runaan'ı boşuna mı kastık? Bak kanka bak şu zevke bak. Neyse. Üçüncü ejder falan doğuyor.
Silah bakımı ve cephane doldurma vakti.
Yani evet takım da iyi. Takım da iyi yani, ne yapayım? İyi yani, kötü değil takım.
Denemek için sabırsızlanıyorum.
Şimdi içten şey diyenler olacak. Takım iyi. Ondan bu kadar rahatsın. Evet, takımın iyi olduğu için de rahatım ama Char'ın da bir gücünün farkındayız değil mi yani arkadaşlar mesela?
Miğfere ne gerek var? Bak da gör.
Ya çok basit mantık. Pozisyonunu koru. on üç on dört level ol. Runaan'ın kasırgası kas. Tristana oynuyorsan Nashor koy. Ki Q'nun bekleme süresi sürekli bitsin.
Kötü adamlar gelsin bakalım.
Pat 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 vur abi.
Nişan al, ateş!
İşte rakip kaçıyor ama böyle bir problem var. Shen ultisi geldi. Aa bak şımardık. Şımardık abi, öldük hemen. Ama zaten rakip takımda kasabilen adam Morde dışında kimse yok. Üf üf üf, alev ejderiyle beraber Yasuo, Vi ikisinin alev ejderi. Ama orada bir Yasuo'nun ölmesi kötü oldu. Morde base'den gelecek. Sade kule açabilirler mi? Morde, Morde geldi, açamazlar. Karmayı aldı, Karma öldü. Yok. Mesela bunlar da Morde'yi kesemez. Yani şu takımda mesela takım iyi ama ben olmasam takımda ciddi bir hasar eksikliği var. Olaf, Morde ikisi beraber alayını keser.
Kafalara dikkat!
Ama benden dolayı kimse giremiyor dibe.
Yalnızların isabet ettirmen lazım.
Bak gel fantezi yapalım.
Silahım da iyi tutuyor ha.
<laughs> Keşke canı yenilenmese. O dokuz yüz elli dokuz vurdum ha.
Hadi, sıkıyorsa yoluma çıkın.
E şu an rakip takımın sadece üstümüze gelmesi lazım ya. Hadi kanka go go go. Bak Morde beni istiyor.
Patlamaya hazır ol. Görüşürüz.
Baksana abi. <laughs> Hile gibi karakter. <laughs> Bu çocuk ölmüyor ya.
Biraz barut her şeyi halleder. Emir dediğin aslında yol gösterici bir seçenek.
Ölmüyor, bir şey de vuramıyor. Evet, buradan şunu keselim de. Bir kill daha yazılsın hanemize ama kestirtmedi kendini. Yani dünyanın en basit A D C'si işte Tristana. Yetenek gerektirmez, bir şey gerektirmez. Hem de çok güçlü.
Bu da böyle bir videoydu. M V P'yi bana atmıştır herhalde.
Miğfere ne gerek var?
Videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Ee, beğeni atmayı, yorum atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.